Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube açacağız. YouTube açacağız. <clears throat> Sizin için bugün açmayı istedim. Bakalım açalım. Kanal oluştu. Ya yine mi ya? Dayı vallahi döveceğim. Resmimi eklemeyeceğim. En son başka bir şey ekleyeceğim ama. Şu kardeşimin ya ama boş boş video çekiyor kardeşim de var ya. Döveceğim şimdi kardeşim ya. Hangisini ekleyeyim lan? Oğlum bu ne? Tövbe. Oğlum oğlum bir sürü boş boş video çekmiş mal ya. Lan mal niye boş boş video çekiyorsun? Tövbe. Şunu koyayım, koyacak bir şey yok ki. Adım şey yapayım bir dakika sil. Hemen hemen. Böyle şey olur lan. Şunu böyle yapmasam olur ya. <laughs> Arkadaşlar bir şey değil mi? Bu benim yüzüm lan. Benim oğlum, benim kardeşim yok ki. <clears throat> Ben şunu koysam iyi olur ha. Şu güzel. Arkadaşlar yapmam zor olacak o yüzden. Hemen şuradan böyle. Bu kadar oldu. Ama ben de güzelim değil mi lan? Hah, yakışıklıyım ben, yakışıklı.
Niye değişmedi mi lan bu? Değişmemiş, bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben bir, bir dakika. Arkadaşlar bir saat önce yapabildim. O yüzden hmm, bakın kanalım nasıl olmuş. Adım bu arada S ile başlamıyor. Sevilmeyen birinci. Yani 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 mesela yani. Bakalım benim yaptığım şunu açalım. Bir saat önce yaptım ya. Hayır, çocuklar özel değil. Videoyu yükle. Ne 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 ne. Sen Ah be, yedi Mart'ta fotoğraf çekindiğim yedi Mart'ta ama şimdi yedi Kasım amına ah be. Tövbe estağfurullah. Bunun yedi Kasım'sa on Kasım'da kuzenler geliyor. Neyse boşver. Şimdi bugün videomuzda ne yapacağımı söylemedim. Söyledim zaten biliyorsunuz. Kanalımı açtım. O yüzden görüşürüz. Hadi bay bay.